Dibimde lan bu adam. Burada bir yerde piç ya. Kalktı gördün mü? Anasını siktiğim solo kalktı.
Hmm.
Senin o ananı sikeceğim bekle. Amına kodumun salağı seni.
Ha, yakık yaktın sol olunca kalkabiliyor demek ya.
O bar bitene kadar. Sana oynayacağım da senin ölünün üstünde ipneler biliyor musun?
Sen bu şey yaparsın.
Bak öldürdüğümüz adam orada. Burada bir kişi daha var bu arada.
Ben bunu duymadım bu arada.
Ölüler yerde.
Biri zıpla daha yakında. Duydun mu?
Burada ya. Kötü olanı burada burada.
Ben sağından gibi duydum ama. Yol tarafında.
Sıkıntı yok, seni kaldırmaya oynayacağım ya. Üzerine de trap kurabiliyor adamlar ha, biliyor musun? Amına koyayım kafa gitse var ya, efsane olacak ya. Gördün mü?
Hmm, gördüm.
E'ye bastım. Yıldırımla adamı gördüm. Ben adamların yanına gidiyorum. Can bas gel. Adamlar kaçmasın.
Geliyorum.
Bu adamlar kaçacak gibi. Yok. Biri bu tarafta. Şeyi açtı. Camı açtı.
Biri tam karşımda beni bekliyor.
Ha, içeri atamadım.
Orada ses yapsana. Orada ses yap. Şu pencereye karşı. Bunun arkasında ipne. Açabilecek mi? Git aç abi şu pencereyi. Kaç. Kaç oradan. Amına koyayım kaç. Vurdum adamı. Kanıyor adam. Bana nişan aldı şu an ya.
Burada burada.
Vurdum bir ona. Bir canı var onun.
İki kişiler. Lan mermim yokmuş.
Bıçağı al eline.
Ya anasını sikeyim. İçeride iki kişi. Hepsi ikisi de kapkara.
Biliyorum.
Solunda. Sol. Ha, orada mı?
Biliyorum burada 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 adam. Sakin ol.
Mic off.
Ha, Legolas misali.
Mic on.
<laughs> Adamın beynine çak.
Ya abi. <laughs>
Adamın beynine çaktım amına koyayım. Nerede o?
İkisi ikisi yan yana duruyordu, tamam mı?
Alnının çatını amına koyayım.
Sıkmaya çalışıyorum.
Onlar bu pencereden bana sıkıyorlardı bu arada. Vurdum birer it.
Arkalarına geçtim şuradan girip.
Hı.
Vurdum bir tane de sonra şu taraftan içeri kaçtı. Yan yana geldiler.
Ya bu okun şöyle kötü bir yanı var.
Mermim bitmiş.
Bazen tek atıyor, bazen atmıyor. Çağrı. Ya çoğu zaman atıyor da işte gerdirmen lazım iyice.
Hmm. Bu silahını alayım ya. Susturuculu. Hı,
Ya çok iyi bir silah değil bu arada da. Dene abi.
deniyorum.
Mesela bu E'yi basıyorsun ya, adam seni duyuyor. E'ye bastığını biliyor bu arada. Bekledim pikler diye de beklemedi. Hadi çıkalım. Şurada da adamlar var da gerek yok beklemeye. Güzeldi ya. Ya bu oyundaki fightlar benim adrenalinimi acayip yükseltiyor lan.
Hı
O kıpır kıpır oluyorsun ya amına.
hı.
Orada piyanoyu gördün mü? Piyano yok oldu amına koyayım.
Yok.
Ben de öyle oldu. Piyano yok oldu. Bir ara da hiç unutmam, Çağrı, oynuyoruz böyle. Bug oldu, tamam mı? Adamın silahı görünüyordu mavi. Kapıların arkasından, duvarların arkasından.
Hmm.
Yani wallhack gibiydi. 2-4 5 kill aldım herhalde ya. Güzel killer aldık yani. Ya biraz da kolay adamlar geliyor. Çağrı. Bana öyle geliyor.
Belki de şey benden kaynaklı.
Hmm, Bana göre kolay abi.